Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte One Man Squad olarak Georgopol'dayız. Eğer videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Umarım bol atraksiyonlu ve heyecanlı bir maç geçer. Ve pompalıyla başladık. Şu an gelen giden gözükmüyor. Georgopol boş geçeceğini düşünmüyorum. Abi Uzi ver abi, oynarız. O ne M4. Şu M4'ü alıp hemen rushlamam lazım. Abi, yani Georgopol boş geçmez abi. Pompalı ile biri birine yargı dağıttı. Direkt bitirdi hatta. Duydum sesini. İki kişiler. Onlar da beni duydu herhalde. Bu bir. Diğer arkadaşlar gelsin derken nerede gitti ya? Lan pistol mü? Cesaretinden dolayı tebrik ediyorum. Pistolla. Ve 3. Sizin sonuncusu nerede? Duydum onun da sesini. Gördüm seni. Yat aşağıya. Ne yere yattın öyle?
Bir can tazeleyeyim buradan. Georgopol 4 kişiyle mi kaldık? Kar 98 severiz. Duydum seni. Ustam ne ettin ya? Eline sağlık, iyi vurdu çocuk. Daha kimsenin kaldığını düşünmüyorum Georgopol'da. Bir an önce hızlı ve seri bir şekilde gitmeyi düşünüyorum. Önce araba, sonra school, sonra da Pochinki'ye doğru bir yolculuğa çıkmayı düşünüyorum. Adam bulmakta biraz zorlanıyoruz arkadaşlar. Yani daha 6 kişi bulmuşuz. Kalan 27 kişi. Nerede çatışıyorlar? Millet birbirine ses. Pochinki'lerde büyümüş. Ve bot taklidi yapıyor. Oo, Kar 98. Canıma bak, korktum ya. Ne yapıyorsun adamım ya, korkuttun bizi. Sen de bir dur arkadaşım. Yat aşağı bakayım. Oraya sis geldi. Ya kask yelek yok mu bende ya? Bu ne ya? Her vuran canımı sıfıra indiriyor. Baydığımı öldüreceğim arkadaşlar. Ki en azından kaldırıp tekrar uğraşmayalım. Duydum seni.
Sonuncu mu kaldı? O duvar arkası beni izliyor arkadaşlar. Önümdeki duvarın arkasında büyük ihtimal. Şanssızlık. Şu ileride bir yerde bir fişek görmüştüm. Drop görmüştüm. Pardon, fişek değil. Bir ona doğru geleceğim. Burada evet, drop sağımızda. Şuradan bir ses geliyor ama. Bizimkiler, o Türk kardeşlerim. Ne yapıyor bunlar ya? Arabayı niye patlattılar? Adam mı var orada? Yok. Aynı takımlar. İndirim terledi. Hadi be. Oo. Arkadaşlar bir zırhım yok artık. 4 kişilerdi. Bir baygın, bir sakin, sakin, sakin. Sakin İlyas. O geliyor. Gel bakalım. Yo, geri döndü. Sakin adamım, sakin. Arkadaşlar zırhım yok, her vurdukları geliyor. SKS ile vuruyor herhalde ya. SKS mi bilmiyorum diyeceğim de SKS herhalde. Çok ince.
Hadi bakayım. Evet. İlyas, Baran, Erdem, Yusuf. Bu takım temizlenmiş oldu. Türk kardeşlerimize yanlış oldu ama bu seferlik idare etsinler. Buradan hızlıca ayrılıp gördüğünüz gibi son kalan 4 kişi. 14 killimiz var. 18 kill'de kalacağız herhalde. 17 kill'de. Gördüm seni. Hay be. Düşmedi şansımıza. Ya da kötü spreyimize diyelim. Göster artık. Hadi bakayım. Bugün bir şey var üzerinde, spreylerim oturmuyor. Gördüm seni. Ellerim terli. Hadi be. Arkadaşlar telefon biraz fazla ısındığı için algılamıyor artık. Çok sıkıntı ya. Bomba atsam girer mi içeri acaba? Girmez herhalde. Molotof da girmediğine göre. Girmiyor abi. Gördüm onu. Onlar da beni duyuyor şu an. Şu bombaya düşerse direkt rushlayacağım. Biriniz düşün be. Geliyorlar. İkisi bir geliyorlar. Galiba öldük.
Ellerine sağlık arkadaşlar. Güzel oyundu.